Bugünkü durağımız Uşaklar Diyarı Karadeniz. Türkülerimizi Karadeniz'den söyleyip bunun yanı sıra horonlarda oynayacağız. Karadeniz denilince ilk akla gelen horon olmadan da olmaz diyoruz. Konserimize başlamadan izninizle ben saz arkadaşlarımı sizlere takdim etmek istiyorum. Bağlamalarda Coşkun Çalık, Mehmet Toprak, Kemençe'de Servet Çakıroğlu, ritim sazda Yaşar Uzun ve Cahit Güner. Koromuzu yönetmek üzere değerli şefimiz Cafer Balıkçıoğlu'nu davet etmeden önce kısaca özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. 1948 yılında Rize'nin Pazar ilçesinde dünyaya gelen Cafer Balıkçıoğlu, küçük yaşlarda müziğe olan ilgi ve yeteneğiyle 12 yaşında bağlama çalmayı öğrenmiştir. Lise yıllarında Hafif Batı Müziği Orkestrası kurarak uzun yıllar icra etmiştir. Ankara Devlet Mimarlık Mühendislik Yüksekokulu'nu bitirerek çeşitli korolarda korist ve solist olarak yer alan şefimiz 2010 yılında bağlama, ud eğitmenliği, koro kurma ve koro şefliği yapmayı hak kazanmıştır. Halk eğitim ve gençlik merkezleri gibi birçok yerde eğitici öğretmen ve koro şefliği yapmaya devam etmektedir. Aynı zamanda milli kürekçi olan Balıkçıoğlu evli ve iki çocuk babasıdır.